Selamünaleyküm diyerek dersimize başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi Büyük Selçuklu Devleti'nin bir kere e, kısa kısa videolarla sizlere anlatmaya çalışacağız. Öncelikle sevgili arkadaşlar Selçuk Bey tarafından kurulduğunu söylüyoruz. Bu nokta çok çok önemli. Bakın Selçuk Bey tarafından kurulmuştur Büyük Selçuklu Devleti. O zaman ismini kurucusundan almıştır. Bakın tarihin birinde Ö S Y M böyle bir soru sordu. Dedi ki aşağıdaki devletlerden hangisi ismini kurucusundan almıştır? Ya da aşağıdaki devletlerden hangisi ismini kurulduğu bölgeden almıştır? Bu noktaya dikkat edeceğiz. Mesela Osmanlı Devleti ismini kurucusundan almıştır. Yine Selçuklular ismini kurucusundan almıştır sevgili arkadaşlar. Oğuzların Kınık boyundan geliyorlar sevgili arkadaşlar. Şimdi burada en önemli nokta nedir diye soracak olursanız Tuğrul ve Çağrı Bey dönemleridir sevgili arkadaşlar. Bakın Tuğrul ve Çağrı Bey, özellikle Tuğrul Bey ülkeyi kardeşi Çağrı Bey ile birlikte yönetiyor. Bu nokta çok önemli. O zaman eski Türk geleneklerinden olan ikili teşkilat burada devam ediyor diyebilir miyim? Çok güzel. İkili teşkilat burada devam ediyor. Bunu söyleyebilirim. Bakın ülkeyi doğu, ülkenin doğusunda kendisi var. Kim? Tuğrul Bey. Ülkenin batısında kim var? Çağrı Bey var. Yani ülkeyi birlikte yönetiyorlar. İşte biz buna ne diyoruz? İkili teşkilat diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi burada önemli noktalardan bir tanesi ise Nesa, Seras ve Dandanakan savaşları sevgili arkadaşlar. Peki bu savaşları kimle yaptılar sevgili dostlar? Bakın bu savaşlar Gazne Devleti ile yapıldı. Gaznelilerle yapıldı ve Gazneliler bu savaşlar sonrasında yıkılış sürecine girdi sevgili arkadaşlar. Peki neden bu savaşları yaptılar? O dönemki Horasan bölgesi, bakın burası çok önemli. Horasan bölgesine hakim olmak. Horasan bölgesine hakim olmak için özellikle işte e, Büyük Selçuklu Devleti ile Gazneliler arasında Nesa, Seras ve Dandanakan savaşları yapılıyor sevgili arkadaşlar. Bir sonraki, bir önceki videomuzda şunu söylemiştik. Damdan düşen ölür. Hatırlarsanız bir damın üzerinde iki yiğit savaşıyordu. Bir Gazneli, biri ise Selçuklu sevgili arkadaşlar. Peki damdan düşen ne olur? Ölür. Yani kim düştü? Gazneli düştü. Dandanakan Savaşı'yla birlikte sevgili arkadaşlar Gazneliler yıkılış sürecine girerken Büyük Selçuklu Devleti kuruluş dönemine girmiştir. Hatta bazı tarihçiler şunu söylüyorlar. İran'ın Cent şehrinde, bak burası çok önemli. İran'ın Cent şehrinde kurulmuştur. Peki hangi savaş sonrasında?
Dandanakan Savaşı sonrasında Büyük Selçuklu Devleti artık resmen kuruluş dönemine girmiştir. Bunu söyleyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın sevgili arkadaşlar, burada bir şifremiz var. Mircan diye kodladık. Büyük Selçuklu Devleti'ne merkezlik yapan yerler Merv şehri, İsfahan şehri sevgili arkadaşlar. İsfahan, yine Rey şehri, Cent şehri ve Nişabur şehri sevgili arkadaşlar. Buralar Büyük Selçuklu Devleti'ne merkezlik yapmıştır. Bak bunu unutmuyoruz. Büyük Selçuklu Devleti'ne merkezlik yapan yerler nerelerdir? Merv, İsfahan, Cent ve Nişabur. Hatta Nişabur'da sevgili arkadaşlar Tuğrul Bey döneminde Büyük Selçuklu Devleti'nin ilk medresesi, bak burası çok önemli, ilk medresesi açılıyor. Bu bilgiyi de unutmuyorsunuz. Tuğrul Bey döneminde Nişabur'da açılmıştır. Yani Büyük Selçuklu Devleti'ne ait ilk medrese Nizamiye Medresesi değildir. Peki Nizamiye Medresesi ne zaman kuruldu? Alparslan döneminde anlatacağız. Bu bilgiyi de unutmuyoruz sevgili arkadaşlar. Yine bin kırk sekiz yılında bakın bin kırk sekiz yılında Bizans ile bin kırk sekiz yılında Bizans ile Pasinler Savaşı yapılıyor sevgili arkadaşlar. Pasinler Savaşı ile birlikte artık Anadolu'ya keşif akınları başlıyor. Tuğrul ve Çağrı Bey döneminde keşif akınları başlıyor. Yani Anadolu nasıl bir yer? Yurt edinilebilecek bir yer mi değil mi diye bakılan savaş Pasinler Savaşı'dır. Pasinler Savaşı'yla Pasinler Savaşı sonrasında artık Anadolu'ya e, keşif amaçlı akınlar başlıyor. Zaten bu akınlardan sonra Bizans rahatsız olacak ve bu rahatsızlığı ileride bin yetmiş bir yılında Malazgirt Meydan Savaşı'na neden olacak. Bu bilgiyi de unutmuyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi Tuğrul Bey döneminde Abbasi halifesi Kaim bin Kaim bin Emrillah Emrillah Kaim bin Emrillah Abbasi halifesinden yardım istiyor. Neden? Özür dilerim. Abbasi halifesi Kaim bin Emrillah Tuğrul Bey'den yardım istiyor. Şii Büvey oğullarının, Şii Büvey oğulları o dönem Bağdat'ta Büvey oğulları kim üzerinde bir baskı oluşturuyor? Abbasi halifesi üzerinde baskı oluşturuyor. Tabi Tuğrul Bey bu haberi, bu mektubu alır almaz Şii Büvey oğullarına yardım edecek. Ee, Şii Büvey oğullarını ortadan kaldıracak. Abbasi halifesine yardım edecek. Ve sonrasında sevgili arkadaşlar Abbasi halifesi, Abbasi halifesi Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını verecek. Bak burası çok önemli. Doğu'nun ve Batı'nın sultanı. Doğu'nun ve Batı'nın sultanı.
Ünvanını kime verecek? Tuğrul Bey'e sevgili arkadaşlar. Bakın şöyle de Tuğrul Bey diye de aklımızda tutabiliriz. Yumuşak G'ler arka arkaya geldi. B'ler de arka arkaya geldi sevgili arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Yani hangi sefer sonrasında diye sorarsa Bağdat Seferi sevgili arkadaşlar. Bağdat Seferi sonrasında Tuğrul Bey Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanı verilmiştir. Bakın eğer bir Abbasi halifesi bir ünvan veriyorsa siyasi yetkisini siyasi yetkisini paylaşıyor diyebilirim. Buraya dikkat ediyorsun. Burası çok çok önemlidir. Bu noktalara dikkat ediyoruz. Gelin bir tekrar edelim. Bakın Selçuk Bey tarafından İran'ın Cent şehrinde kuruldu dedik. Özellikle Tuğrul ve Çağrı Bey dönemlerinde Tuğrul ve Çağrı Bey ülkeyi eski Türk geleneklerindeki ikili teşkilatla yönetiyorlar ve Gaznelilere Dandanakan Savaşı'yla son verilecek. Aslında tam son verilmiyor. Gazneli devleti burada yıkılış sürecine giriyor. Bunu söylemiştik. Bizans ile Pasinler Savaşı yapılıyor. Bu savaş sonrasında artık Anadolu'ya, bakın dikkat edin, Anadolu'ya, Anadolu'ya keşif akınları başlıyor. Ve sonrasında sevgili arkadaşlar Şii Büveyhoğulları Abbasi halifesi üzerinde büyük bir baskı oluşturuyor. Abbasi halifesi de Tuğrul Bey'e bir mektup yazıyor. Ey Tuğrul diyor, bana diyor yardım et diyor. Tuğrul Bey bunun üzerine Bağdat seferini düzenleyerek Şii Büveyoğulları'nın baskısından Abbasi halifesi Kaim bin Emrullah'ı kurtaracak. Bunun sonrasında sevgili arkadaşlar Kaim bin Emrullah Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını verecek. Bu bilgiyi unutmuyoruz. Burası çok önemli. Ve yine dedik ki Selçuklu Devleti'ne ait ilk medrese sorulursa Nişabur Medresesi diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Burası önemli. Yine dedik ki Mircan diye kodlarsak, yani Selçuklu Devleti'ne merkezlik yapılan merkezlik yapan yerler Merv şehri, İsfahan şehri, Cent şehri, Nişabur şehirleri Büyük Selçuklu Devleti'ne merkezlik yapan yerlerdir. Bir sonraki videomuzda Alparslan dönemini anlatacağız. Sağlıcakla kalın.